İyi akşamlar. 24 Kasım Perşembe Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. 24 Kasım Öğretmenler Günü. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve tabii ki bütün şehit öğretmenlerimiz ki arkamda bir kısmını görüyorsunuz. Onlara minnet borçluyuz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Önce ailemiz, sonra biliyorsunuz ilkokul öğretmenimizden başlayarak bütün öğretmenlerimiz. Dediğim gibi bugün en çok onların adı dillerdeydi. Aybüke Yalçın, Necmettin Yılmaz ve son şehit Ayşenur Alkan. Öğretmenler Günü'nde aileleri, meslektaşları ve öğrencileri terör kurbanı olan bu genç öğretmenleri hüzünle andı.
Beni öldüren de yoktur diyenim.
Necmettin Yılmaz, Aybüke Yalçın ve Ayşenur Alkan, onlar aynı acı kaderi paylaşan terör kurbanı olan 3 öğretmen. Şehit öğretmenler 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde unutulmadı.
Aybüke öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Necmettin öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
23 yaşındaydı Necmettin öğretmen, Siverek'te görev yapıyordu. 2017 yılında yaz tatili başlayınca Gümüşhane'ye gitmek istedi. Tunceli'de yol kesen PKK'lı teröristler aracını yaktıktan sonra kaçırdıkları öğretmeni şehit etti. Öğretmenleri mezarı başında anmaya geldikleri Necmettin öğretmeni anlattı.
Okumak zorunda olduğunu söyleyen, mutlaka okumalıyım, bana emek verenlerin emeğinin karşılığını bu şekilde göstermeliyim düşüncesinde olan bir öğrencimizdi.
Şenay Aybüke Yalçın henüz 22 yaşında çiçeği burnunda bir müzik öğretmeniydi. Henüz 7 ay olmuştu ilk görev yeri Batman'a gideli. Öğrencilerine karnelerini dağıtıp evine dönmeye çalışırken PKK'lı teröristlerin açtığı ateş sonucu şehit düştü.
Limandır liman aman aman, beni öldüren de yoktur diyenim.
Orada terör var, gitme diyenlere ben gitmezsem kim gidecek demişti Aybüke öğretmen. Vatan sevgisini aşıladığı öğrencileri onu Öğretmenler Günü'nde yalnız bırakmadı. Memleketi Çorum'un Osmancık ilçesinde hüzün vardı bugün.
Dostlar.
Yetiştirdiği öğrenciler bu millet için hizmet etmeye devam edecek. Öğretmenimizi hayatının baharında yaşamdan koparanlar ebediyete kadar lanetlenecek.
Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın da bu özel günde bağlamasını eline alıp mikrofon karşısına geçti. Tüm şehit öğretmenlerin anısına Mağusa Limanı türküsünü seslendirdi.
Yoktur dinim.
Beni öldüren de yoktur din iman.
Ayşenur Alkan da 22 yaşında gencecik bir öğretmendi. 3 ay önce öğretmen olmuştu ve büyük hayalleri vardı. Ancak hepsi yarım kaldı. Terör örgütü PKK-YPG'nin havanlı saldırısında şehit oldu.
Öğrencileri sanki biliymiş ki bir hafta önceden Öğretmenler Günü'nü kutlamış, resim yapmışlar, yazı yazmışlar. Ayşenur hocam seni çok seviyorum diye yazmışlar.
Öğrencilerinden Sümeyye Tekin'in okuldaki törende okuduğu mektup dinleyenleri duygulandırdı.
Şimdiden çok özlüyorum seni. Kaç gün oldu çok üzülüyorum meleğim. Çok da özlüyorum.
Türkiye, Ayşenur öğretmeni de kalbine gömdü.
Ve hep kalbimizde kalacaksınız. Sizi asla unutmayacağız. Allah rahmet eylesin. Mekanınız cennet olsun. Bütün öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz saygıyla.